Herkese selam arkadaşlar. Mordekaiser oynuyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Karşımızda Heim var. Gördüğünüz gibi. Buraya totem koydu mu bilmiyorum. Umarım koymamıştır. Şöyle bir yaklaşsın. Hoş geldin hasarı vuracağım ona. Aynen. Vurma onu. Süper. Ama ışınlanı var. Minyonda geri kalabilirim. O yüzden hemen şöyle alabildiğimi alacağım. Tamam. Şimdi o burayı ittirecek. Ben de o sırada hemen çok güzel bir şey yaptım. Çünkü bu bana nefes aldırmayacak. Ondan eminim. Ayakkabı alabilirim onu kovalamak için. Alacağım. Yani ilk kanı aldım ve ayakkabımı alıyorsun da diye sorabilirsiniz aslında. Yapacak bir şey yok. Minyon kaybettik biraz ki bu adam kusursuz minyon alacak. Gerçi 5 tane almış şu an ama. Neyse, Büyük Wave ile birlikte geliyorum değil mi? Ha, Büyük Wave daha gelmemiş. Bir sonraki sanırım. Bir de freeze atıyor yani bak.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Tamam şöyle.
Ah, elimin tatlı kokusu.
Tamam. Güzel. Güzel dürttüm. Koridor da bana puşlandı. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum ama karşımda bu varken, ahlaksız varken.
Bedenin acizliğinden
Ya abi bu ne ya? Öldüm ya. 3 olmadan girmemek lazım demek ki. Gerçi artık geç biraz ama. Yani şu an base atsam kaybedeceğim. Base atmasam kaybedeceğim. Şöyle artık W ile geldikçe kendimizi fullleyeceğiz.
fanilerin dehşetiyle şekillendirdim.
Şöyle W de olsun diye
Sadece layık olanlar alacakaranlığın öpücüğünü tadacak.
vuruyorum.
Bakalım. <clears throat> Yani anca bildiğim kadarıyla eğer ultiyi alırsam bunun taretleri olmayacak. Anca öyle keserim ben bunu. Tamam, Warwick geldi ama orayı görüyor sanırsam.
Avcundasın. Hayat geçici.
Şöyle. Yani zaten takasa girmek istemedim. Şu an can toparlamaya çalışıyorum. Bu da zaten biraz minyon alma konusunda iyi değil gibi. Hayır ya.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Mahkumsun.
Kestik bunu. Güzel. Ölmedim. Çok güzel. Çok güzel.
Bu de bir çanak.
Çok güzel. Şöyle alabildiğim minyonu alacağım. Çünkü başka zaman alamıyorum. Güzel. <laughs> Bu taretleri şu an koridoru tuttu. Altı olunca daha da iyi olacak her şey. Şimdi yani Morde'ye ne çıkılır hiçbir fikrim yok. Şu an bana gülmeyin. Ya da bu nasıl YouTube videosu çekiyor demeyin. Biraz vakit bırakacağım. Tam Rylai çıkılıyormuş. Güzel. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Devam edeceğim. Hatta alabilirsem alamadım. Tamam. Rylai, Vadi Yaran. Sonra Lindra falan. Yani burada gözükenlerin aynısıymış aslında. Burası zaten artık internetle eş bağlantılı ama o Warwick çok güzel. Warwick bayağı 5'e 0. Yani ben de 3 2'ye 0'ım.
İlahları onları elimden kurtaramaz.
İyiyiz ya. Ama bu adam hiç ofansif oynamıyor yani. Şu an mesela ben olsam kule altındakini dürterim yani. Tamam.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Çok güzel.
Ebedi zafere
E ile çekersem ulti atarım bu arada.
yürüyorum.
Şöyle.
Kara kapıdan içeri.
Çok iyi. Sıçraya gerek var mıydı emin değilim ama olur da ultinin süresi biter. Kaçar falan filan. Ayakkabısı da yok gerçi ama yine de garantici olmakta fayda var. Hele ki tapa ışınlarını da kullanmamış. Hani tryhardlık buradan belli hani. Ya da salaklık artık. Bilmiyorum. Ultisi yok. Ah be, ucundan kaçtı. Neyse.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Şöyle. Taretlerin olmayınca ne yapacaksın?
Diz çökecek.
Büyük minyonu kaçırmak istemiyorum. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Bunu bir tur daha kestik zaten. Takılsın bu kendi kendine.
Yakında alacakaranlık ziyafet çekecek.
Karşıya baktığımızda şöyle. Bunda kitle var, bunda kitle var, bunda kitle var, bunda var, bunda da var. Aslında MR ayakkabısı çıkmak daha mantıklı ama bu AD, bu da AD, 3 tane de AP var. Güçlü olma konusunda da Cassiopeia iyi, Caitlyn de iyi.
Bazıları korkuyor, bazıları tapınıyor.
Aslında MR ayakkabısı daha iyi şu anda. Öyle gözüküyor yani.
Bana hizmet edecek. Her ruh hizmet edecek.
Bu böyle yürüyor bana, acaba beyitliyor da Zahen mi geldi diye bir düşündürtüyor. Neyse, ultim gelecek zaten. Zahen burada olabilir. Onun rahatlığı da olabilir bu. Şöyle kafasına tutuşturu bıraktım. Aynen öyle. Bir şey yapmadım bu arada yani.
Başlı.
Ultiye bastım. Ulti hasar veriyor mu? Hasar da vermiyor. Ultiye bastım. Tutuştur Q yaptım. Yani tapa gidip de menzilli hero alıyorsun. Almışken bari heim mi alınır değil mi? Daha güçlü bir şey alsana kanka. Bu biriktiği zaman kalkan dışında başka bir şey vermiyor değil mi? Vermiyormuş. Tamam, güzel, buradan güzel plate çıkarttık.
Beden kısıtlı.
Çok iyi durumdayız şu anda.
Demir özgür bırakılır.
Heim iteminin çıkana kadar ben ikinci iteme başlayacağım.
Ölüm yorulmak bilmez. Elimdesin.
Seni gidi seni. Ya şu an itemi almak için base atabilirim ama ultim girene kadar buna girmeyeceğim zaten. O yüzden relax.
Nankörler bana
Şöyle dürtebilirsem dürteceğim. Ölmem zaten buna yüksek ihtimalle.
efendim istiyor.
Güzel vuruyoruz.
Ez ve esir et.
Taretin yok kanka. Taretini de alsaydı o Q.
Yaşayanlar
Bunu da kırdım. Bu biraz şımaracak şimdi. Aa, aa. Benim skill'ler Heim'den de beter.
faniliği yok et.
Neyse, XP kaybetmemek, minyon kaybetmemek için şu anda base atmıyorum. W biriktirelim biraz. Çalıya gireceğim. Şunu vuracağım.
Larını öğütüp un ufak edeceğim.
Şunu da kıracağım. Sen koydukça ben kıracağım. Hiç merak etme.
Ne zayıflar. Yakından kaçış yok.
Oo. Tamam. O Q'yu W W W W ya sersem yediğim için W kaçırdım ya. O Q'yu tuttursaydım iyiydi. Neyse, Warwick bunu keser herhalde. Ultisi var mı bilmiyorum ama. Az kalmış ultisine. <laughs> Ultisini bekliyor şu anda. Ya hak. Süper. Ama öldün mü? Ölmeseydin iyiydi. Ölmeseydin iyiydi yani. Bunun şu an onun ölmesine hiçbir şey olmadı. Neyse. Vadi Yaran. Çıkmaya gerek var mı? Karşıda uzun süre VS atabileceğim Zahen dışında bir şey yok. O yüzden Lynra ile devam edeceğim şimdilik. Şöyle bir tarayıcı alalım. Çok totem bırakıyor.
Bakayım bir kendime. Evet, çok yakışıklıyım yine, lanet olsun. Yani şu an haybeden 2 kill aldı. İtemini tamamlar herhalde.
Fani kalplerin yemek birinin görüntüsünü
Ya bir de baş melek çıkacak paşamız. Bu baş melek çıkana kadar benim onu bir kez kesip şu kuleyi açmam lazım aslında. İşte base'e gitmeyip item almamanın şımarıklığını şu an bedelini ödüyorum gibi. Nerede bu? Ortada yok bu. Bir de gitmiş. Cassiopeia mı gelecek bana? İyi, biraz da midde öldü, güzel. Tam barikatlar düşmeden şeyi aldık. Kule alınmış mı hiç alınmamış. Ben burayı açacağım büyük ihtimalle. Acaba Cassiopeia AFK mı diyeceğim de 10 level yani imkanı yok. Benimle aynı. Değildir umarım yani. Şu an çünkü çekişmeli bir oyun.
Bitmez. Nosuslular küçümser.
Geldi. İki gözümün çiçeği. Yani bu da güzel kayıtlar beni bu arada. Tamam.
Benim vaadim
Asırlık sopa almış bu da ya.
kaçış yok.
Vursaydım onu iyiydi. En azından Q tutsaydı iyiydi. Neyse biraz çekelim şöyle minyonları ya. Ben boşuna pushluyorum.
Acı ve utanç verir.
Hatta yan item de alabiliriz şu an. Şöyle bir SS verelim. Aynen. Tam Cassiopeia gözükmeden bir saniye önce SS verdim yani bu. Güzel. Madem orada takılıyor. Heim geliyor şimdi bana. Yo, Zahen geliyor. Ne alaka?
Buram buram çürümüş et kokuyor.
Tamam. Sorun yok.
Demir ebedidir. Yaklaşıyor.
Ya şu Q işini halletsek ne güzel olacak abi. Bu da zaten var ya anca bana denk gelir ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Q tutturamadım. Ne kadar yeteneksiz bir oyuncuyum. Ben bu adamı 4 kere nasıl kestim ya? Kendimden utandım şu an. Hani kendime sinir oldum. Neyse halledilmeyecek şeyler değil bunlar ya. Kötü değilim yani. Oyundan düşmedik ama avantajımızı kaybettik yani. O bir kesin. O bir gerçek.
Şu Zahen'i kesememek bir amatörlük yani. Gerçekten.
Büyük görünüyordu.
Neyse, problem yok.
Beni engelleyemez.
Bu arkadaş kuleye gelmeyecek çünkü bizimkiler bayağı dayandı. Yani bu oyun zaten başrolü ben değilim şu anda. Sanırım Warwick. Bakalım oyunun ilerleyen safhalarında güzel şeyler yaparsam, skorum biraz değişirse bir içerik çıkmış olur.
Mahkum değersiz birer toz zerresi.
Değişmezse hiçbir değeri yok şu anda oynadığım oyun. Onu kaçırmasaydım iyiydi.
Ölüler zaten bana ait. Zaten çaldılar.
Sağ olsun Warwick bıraktı.
Layık olanı al.
Teşekkür ederim.
At gitsin.
Yani adamın gözü doymuş en azından. 11 kili var ama gözü doymuş, bize kill salıyor. Kralım. Şu kuleyi de açalım. Güzel bir gold gelecek buradan. Bana kim gelebilir? Gene o götü boklu Zahen gelebilir.
Fani yarının korkusuyla plan yapıyor.
Götü boklu Caitlyn geldi bize.
Ebediyeti düşünerek.
Güzel vurdu bu arada. Ben biraz kırılgan mıyım ya?
Dönüşüm felaketlerin
Neyse. Belki bu tarafa gelir diyecektim ama gelmiyor. Buraya gelen olur mu acaba? Ya da şuradan eğim önüme geçerse.
elimdesin. Ebediyen benimsin.
Evet, şu Q kaçırma işini veya tutuştur bırakma işini. <laughs> Of, kafayı yiyeceğim ben. Ya ne güzel video içeriği çıkacak şu Q'ları kaçırmasam, yaptığım hareketlere bak ya. Oha. Ben zaten burada ölecekmişim ama en azından Heim'i kesseydim iyiydi ya. Gerçekten çok saçma ölümler yaşıyorum şu anda. Bunu çıkacağım şimdi. Kuleyi de açamadık. Kuleyi de verdik. Alameti de verdik. Ben koşacağım şuraya.
İradem bir kez daha demire bağlan.
Gerçekten sinir bozdu yani şu an. Hani bunu video olarak atsam şu an mesela şu gidişatla. Adam zaten 3-5 kişi izliyor. İzleyecek.
Kez katledildim.
Bu videoyu neden attı acaba diyecek. Hani hangi ne yeteneği var burada, biz neden izleyelim bu videoyu diyecek yani.
Kez doğdum.
Ya arkadaş.
Kaçınılmazı ertelemek.
Bilimin tatlı kokusu.
Ulan oyun bitiyor, siz hala benimle uğraşıyorsunuz ya. Şuna bak, 5'e 5 kill aldı ya. 5 kill aldı yani.
Daha büyük görünüyordu.
Hadi 2 kere ben hatayla öldüm diyeyim. 3'ü nereden geldi yani? Yani 5 kere ben ölmedim tabii ona da. Şu an tarayıcı hiçbir işime yaramıyor. Uzak görüş alacağım.
Fani dizginlerden
Ben taptan ittirmeye devam. Yasuo geçti oraya ama. O canını azalttım kuleyi açmayı düşünüyorsa anca beraber açarız yani.
yaşayanların yankısı,
Tam Yasuo'ya saldırırlarsa ben arkadan beyitlerim.
hepsi benim emrimde.
Morgana da geldi. Beyitleme işi yalan oldu. Ben bunu bir çekersem. Tamam, kule sadece bana kaldı. Çok mutluyum. Oradan bir can geldi ama ölürken geldi yani. Rito. Ölürken 268 can nasıl alabilirim Rito? Ayakkabımızı çıkalım. Şunu alalım. Neyse güzel bak. Şu an iyiyiz yani. Ölürken 2 tane kill aldık.
Aş. Embesil misin sene? Virgül virgül. Otistik misin? Asev kral benim adacem. Karısma. Astfas. Neyse şimdi iki tane kule açtığımız için artık tapı standart siktir ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim.
Sahte aidiyet hissiyle debeleniyorlar.
Eyşe bir gangbang geliyor. Ben de şuraya yerleşeceğim. Oo. Ne diyorsun? Tamam. Buraya oynarız aslında. Ultim olsa çok güzel oynarız. Oha oha oha, bu ne? O sırada Yasuo. Arkadaş ben neler yaşadım ya. Şu bana sersem attı mı? Atmadı. Ben E yemişim. Sonra bunun W'sünü yedim.
Bir kez daha demire bağlandı.
Yani beni Cüneyt Arkın gibi böyle böyle vurdular ama aramızda bir fark var. Cüneyt Arkın ölmüyordu. Ben öldüm arkadaşlar. Tamam. Gidiyoruz Atakan'a. Atakan falan yok size. Ben Zahen'i alırım. Ben Zahen'i alırım. Ulan beleş kill alacaktık. Onu da alamadık ya. Şaka mı lan bu? Tam ultisine denk geldik ya. Aldık yine ama boşu boşuna ultisiz aldık. Ne yapıyor bu? Kule beni de kesecek. Bak onu orada Q atıp çalabilirdim. Neden yapmadım? Ben de bilmiyorum. Oyun bitti bu arada.
Ya da bitmedi mi? Bitmedi çünkü doğan birileri var. Birileri var. Acaba böyle araya bu şarkılardan koysam telif yer miyim? <laughs> Ay. Buradan kimse gelmez ki abi.
Öte alem beni çağırıyor.
Tamam, Morgana göstersin kendini. Morgana eğer 5 kişi gelmezlerse hadi gelsin artık biri.
Doğanın döngüsünü bölüyorum ki her şey korunsun.
Ya. Ah be güzelim ya. Ah be güzel kardeşim. Güzel. Şimdi bana ulti atacak. Kaç kaç. Gerçi şu an bir şey yemem gibi ya. Ejder ruhunu da aldık. Böyle biri gelirse gireriz. Minyon hariç. Tamam, güzel. Şöyle ruh gömleğinden devam edelim. Biraz daha can çalmamız olsun. Tankımız olsun. İyileştirmemiz yani. İyiyiz arkadaşlar. Yani rezalet oynamama rağmen güzel toparladım. Bu videoyu sanırım yükleyeceğim. Onda nasıl rezalet oynamama rağmen nasıl kazanıyorum şeklinde bir video olabilir. Merhabalar Baron Dede. Ya ben öldüm. Ben neden öldüm? Warwick'e baksana ya. Kurt gibi saldırıyor aynı.
Işığın ardına saklan.
Ya hak. Oo Yasuo. Oo. Tamam, Yasuo'yu hemen söyleyeyim. Klip atsın, onu yayınlayalım. Yani videoyu tamamen Yasuo üzerinden yayınlayalım. Tamam kanka, o kadar değil. Ben şuradan birini ultiye alıp onunla biraz bir şeyler yaşamak istiyorum. Mesela eğimle ilgili. Gel seninle bir şeyler yaşayacağız şimdi.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Tamam, şu inhibitörü de açalım fazladan. LP gelsin. Evet arkadaşlar, leş gibi oynamamıza rağmen bir oyun daha bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.